CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Bugün herkesin bayılarak sevdiği sufle yapacağız ama o kadar çabuk olacak ve o kadar pratik ki. Hemen o yüzden malzemeleri önce sayarak başlamak istiyorum. Bitter çikolataya ihtiyacım var. Tabii ki Carrefour marka. Tereyağı, toz şeker, un ve yumurtaya. Tabii iki tane de güveç kabına ihtiyacımız var. Hadi başlayalım hemen. Benmari yöntemiyle çikolatalarımızı bir eritelim önce. Bir tencerenin içerisine su koyduk. Onun içerisine başka bir tencere yerleştirdik. Çikolatalarımızı içerisine attık. Sonra tereyağımızı içerisine atıyoruz. Bir parçasını bırakabiliriz ama şöyle güveçleri yağlamak için bir parça bıraktık. Geri kalanını içerisine attık. Şimdi bırakın bu burada erisin. Biz yumurtalarımızın sarısını beyazını birbirinden ayıralım. Beyazını büyük karıştırma kabına, sarısını da diğerine alıyoruz. Yumurtanın sarısına önce şekeri ilave edelim ve çırpalım. Yumurta sarımız krema gibi olduktan sonra artık unumuzu ekleme zamanı geldi. Her bir yumurta için bir kaşık un ekleyeceğiz. Evet, yumurta sarımız hazır. Çikolatamız eriyor. Şimdi yumurta beyazını köpük gibi olana kadar çırpma zamanı. Köpük kıvamına geldikten sonra şimdi artık çikolatayla tereyağını biraz soğutup yumurta sarısını eritme zamanı. Şimdi yumurta beyazını yumurta sarısına tahta kaşıkla yedirme zamanı. Yumurta beyazını artık fazla karıştırmıyoruz ki köpükler sönmesin. Dediğim gibi birkaç hamlede sakin sakin karıştırarak suflemizi hazırlıyoruz. Bitti. Şimdi güveç kaplarımızı da yağlayalım. Eğer kabından çıkartıp yiyecekseniz o zaman birazcık unluyoruz. Şöyle unu döküyorum. Etrafını unu gezdiriyorum. Fazla kalan unu tekrar diğerinin içerisine atacağım.
180 derece ya da 200 derece fırında yaklaşık 10 dakika kadar yeterli olacaktır. Dünyanın en güzel tatlısı 10 dakikada hazır. Hazır mısınız? Çıkartıyoruz. Hadi gelin. Tam güzel üstüne kadar çıkmış, kabarmış, yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kaşık çiğ krema. Tam ortasına şöyle döküyorum, eziyorum. Bakın çok kek gibi olmayacak. Kuru olmayacak yani. Çok sıvı da olsun istemiyorum. Yetti mi? Yetmedi. Birazcık pudra şekeri koyabiliriz İstersek. Yetmediyse biraz daha krema. Oh, muhteşem. Bir bakalım tadına. İnanılmaz güzel. Çok da pratik gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.